Demet Özdemir bugün e, bir restorandan çıkarken görüntülendi ve yeni iş görüşmesinde olduğu söylenen güzel oyuncu yeni projelerle sevenlerinin karşısına geleceğini söyledi. Güzel oyuncu Demet Özdemir yeni fotoğraflarını kendi Instagram hesabında paylaştı. Oyuncu Bursa'da e, baş tutan bir etkinlikte iştirak etti ve bu etkinlikten olan güzel fotoğraflarını sevenleriyle paylaştı. Arkadaşlarıyla birlikte güzel vakit geçiren oyuncu e, dün e, Bursa'daki e, otomobil e, festivalinde iştirak etti. Kendisi arkadaşlarıyla birlikte güzel fotoğraflar çekindi ve e, güzel vakit geçirdi. Oyuncunun yeni projelerinin de bununla ilgili olacağı söyleniyor. Yeni projelerin ne olacağıyla ilgili ise Demet Özdemir hala konuşmuyor ama e, fanlarına yeni sürprizlerin olacağını belirtti.